Gene mi içiyorsun Sabahattin? Hadi iç iç. Bir şey demeyeceğim bu gece. Keyfim çok yerinde çünkü. Niye diye sormayacak mısın?
Niye?
Demir'in kısır olduğundan şüpheleniyordum ya. Kesinleşti. %100 kısır. Filiz hamileymiş çünkü. E mi? Kızımızın hayatı kurtuldu diyorum sana, sen hala e diyorsun. Demir'in çocuğu olmayacak, anlamıyor musun?
Demir baba olmuş olmamış bize ne?
Allah'ım hala anlamıyor ya. Küçük bir hisseden gelen az bir parayla sığıntı gibi yaşıyoruz burada. Demir Betül'ü Paris'te okutuyor diye iyilik yapar havalarda. Hünkâr cadısı ezdikçe eziyor bizi. Daha ne? Ama Betül bunların hiçbirini yaşamayacak. Hünkâr dünyaya kazık çakacak değil ya. Elbet ölecek.
Demir daha genç ama. Ne yapacaksın? Hı? Servet bir an önce bizim kıza kalsın diye Demir'i mi zehirleyeceksin?
Üf, saçmalama. Ay seninle de bir şey konuşulmaz zaten. Niye anlatıyorsam?
Ciddi soruyorum. Ne yapacaksın? Ha? Demir hayatta olduğu müddetçe servet eline bile dokunamazsın.
Olsun. Her şeyin Betül'e kalacağını bilmek bile yeter bana. Filiz'in hamile olduğunu öğrenince hünkârın suratını görecektin. Oğlunun kısır olduğunu öğrenecekler diye ölüp ölüp diriliyor. İtibarları kalmasın. Önlerinde el pençe divan duranların yüzüne bakacak halleri olmasın. Ben ona bile razıyım.
Sen ne kötü bir kadınsın ya. Ne kadar fesatsın. Diyeceksin ki şimdi mi anladın? Ya en baştan biliyordum.
Sen kendine bak. Sen de işe yaramaz ayyaşın tekisin.
Kötü olmaktansa ayyaş olmaktan şeref duyarım.
Seninle evlendiğim güne lanet ediyorum biliyor musun?
Ben de. Hadi boşanalım.
<laughs> Yok canım. Ben bu saatten sonra Şermin dul kaldı dedirtmem kendime.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.